Olay Pamukova ilçesinde bulunan bir kahvehanede meydana geldi. İlçede ayakkabı boyacılığı yaparak geçimini sağladığı öğrenilen 53 yaşındaki Hüdaver Örkütoğlu gittiği kahvehanede çay söyledi. Örkütoğlu bir süre sonra başını oturduğu masaya koydu. Acı olay kahvehanedekilerin uyuduğunu düşündüğü Örkütoğlu'nu uyandırmak için yanına gittiklerinde ortaya çıktı. 53 yaşındaki Hüdaver Örkütoğlu'nun kendilerine tepki vermemesi üzerine vatandaşlar durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Bölgeye ulaşan sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde Hüdaver Örkütoğlu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerinde polis ekiplerince gerçekleştirilen incelemeler sonrasında Örkütoğlu'nun cenazesi kesin ölüm sebebinin belirlenebilmesi için otopsi merkezine gönderildi.
Başına boynuna dikkat edin.
Ortadan belin bak.